Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma encahum izahum yabğun fil ardı bigayril hak. Ya eyyuhen nasu innema ba'yukum ala enfusikum meta'al hayatid dünya thumme ileyna merci'ukum fenunebbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadakallahu azim. Allah insanları bir sıkıntıdan kurtardıktan sonra o insanlar gene eski azgınlıklarına geri dönüyorlar diyor. Hatta şöyle bir örnekle de tanımlıyor bunu. Diyor ki bir geminin içerisinde güzel güzel neşeli bir şekilde ilerlediklerini düşünün diyor insanların. Bu insanlara bir afet geldiğinde, o gemi içerisinde dalgalar geldiğinde o insanlar orada kendilerini Allah'tan başka kurtaracak hiçbir güç olmadığını bilirler diyor. Daha önceden diyor neye tapmış olurlarsa olsunlar, ne düşünürlerse düşünsünler. Tabi bu bildiğimiz klasik manada puta tapma anlamında söylemiyorum bunu. Kendi nefsine olsun, kendi malına olsun, babasına, dedesine, işte patronuna, bilmem kimine, bir şeyine güvenen insanlar olsun, iktidarına güvenen insanlar olsun, fark etmiyor. Ya da kendi nefsine, kendi gücüne güvenen insanlar olsun. Allah-u Teala diyor ki ne zaman ki dara düştü, düşerseniz diyor, o zaman sadece bakarsınız ki sizi Allah'tan başka kimse kurtaramayacak. O zaman gerçekten anlarsınız ki Allah'tan başka kurtaracak, Allah'tan başka güç ve kudret sahibi yoktur. Size bunu hissettireceğim diyor. Yani o insanlara bunu hissettireceğim. Çünkü bunun bir sebebi de ahirette insan anlayacak, görecek ne olduğunu. Yani her şeyin bütün mülkü, mülkün ve hüküm sahibinin Allah olduğunu insan net olarak ahirette görecek ya. Bu dünyada eğer bunu görmezse ahirette aniden gördüğünde sanki böyle haksızlık gibi bir durum olacak gibi görünüyor. Allah o yüzden bu dünyada bize bu durumu gösterecek. Biz ne zaman ki Allah'tan vazgeçersek, yani Allah'ın yoluna gitmezsek, Allah'ın dediklerini yapmazsak, kendi nefsimizin, kendi malımızın, mülkümüzün, e, ilmimizin, bilgimizin ya da ne bileyim e, aklımıza ne geliyorsa patronumuzun, büyüğümüzün, akrabamızın, en güvendiğimiz şeylerin neyse, Allah'ın dışında güvendiğimiz neyse onların peşinden gidersek biz bu dünyayı hüsran olmuş bir şekilde yaşayacağız. En sonunda ahiret günü önümüze geldiğinde gerçek hüküm sahibi Allah'mış, gerçek kural koyan Allah'mış, Allah'ın kuralına göre iş yapmak gerekiyormuş diye anladığımızda işten geçmiş olacak. Biz bu iş, iş işten geçmemesi için de Allah-u Teala bize bu dünyada böyle bir darlık verecek. O darlık anında bileceksin ki seni Allah'tan başka hiç kimse kurtaramayacak. Bunu orada anlayacaksın. Hepimiz anlayacağız. Onu orada anladığımız zaman Allah'a yönelmiş olacağız ki hangi insan olursa olsun en zor, en sıkıntılı durumda, en çıkılamaz bir duruma girdiğinde o anda Allah'a dua eder. İster inansın, ister inanmasın fark etmiyor. Bu ayet onu söylüyor. Diyor ki o insan bir an gelse bile o anda sadece Allah'tan başkasının kendisine yardım edemeyeceğini bilir ve Allah'tan yardım diler diyor. Diyor ki ne zaman ki biz de bu sıkıntıyı ondan kaldırırsak, o insandan kaldırırsak, ne zaman ki feraha ulaştı, o sıkıntının dışından normal o güçlü haline geldi, kendisini kurtarabileceğini düşündüğü güçlerle beraber bir ortama geldiğinde diyor, o zaman küfürde olan bir insansa, nasihat almayacak bir insansa, dünyaya meyletmiş bir insansa o zaman o küfürüne geri döner diyor, Allah unutur diyor.
Allah Teala burada bizi uyarıyor, diyor ki siz sadece bu fani, fani dünyanın eğlencesini elde edersiniz. Ayette onu söylüyor. Yani sizin elde edeceğiniz fani dünyanın geçimlidir. Siz sadece bunu elde etmiş olursunuz. Hani bu e, sıkıntıdan sonra kendi refahınıza döndüğünüzde yine Allah'ın kuralını unutarak hayatınıza devam ederseniz elde edeceğiniz geçici bir hayattır, yaşamadır. Hani her zaman söylüyorum ya, bu dünyada yaşarız, güzel de yaşarız, hoş da yaşarız ama en sonunda hesap günü geldiğinde Allah'ın huzuruna gittiğimizde eğer doğru şekilde onun kurallarını yerine getirmemişsek o zaman sıkıntılı bir hayat yaşarız. Bu ayet de onu söylüyor. Elde edeceğiniz dünya fani bir şeydir. Kendisinden bir sonraki ayette de şunu diyor. Meylettiğimiz, elde edeceğiniz fani dünyanın tanımını yapıyor. Bu diyor ki dünya bir bitki gibidir diyor. Yeşerir diyor. Herkes bakar, o sahipler, sahipler de bakarlar böyle yeşildir, ne kadar güzeldir. Sonra biz onu çer çöp eder haline getiririz, onu yok ederiz diyor. Onu ortadan alırız diyor. Yani böyle bir şey için sonsuz ahireti, sonsuz güç sahibi Allah'ı, sonsuz güç sahibi Allah'ın kurallarını göz ardı ediyorsunuz diyor. Bize bu dünyada bunu gösteriyor ki ahirette aniden karşımıza çıkmasın. Allah zor duruma düştüğümüzde kendisini ananlardan, kendisine yalvaranlardan eylesin. Yani bizi o anda bile vazgeçirmesin. Zor durumdan kurtarıldıktan sonra feraha geldiğimizde, refaha geldiğimizde yine kendisini bilen, yine kendisine şükreden insanlardan eylesin. Burada anlatılmak istenen sadece zor durumda değil veya sadece nimet durumunda değil, her an, her dakika, her saat Allah'ı anmaktır. Şeytan burada bize şu şekilde vesvese de verebilir. Sen zor durumda Allah'a gidiyorsun. Ne yani sen şimdi çıkar için mi Allah'a geldin diye söyleyebilir. Bizi o anda bile Allah'tan alıkoyabilir. Şeytan tuzakları çok. Böyle bir sıkıntılı durumda bile Allah'a yalvaracağız. Ne olursa olsun. Çünkü bizim Allah'tan başka yardımcımız yok. Allah'tan başka güç ve kudret sahibi yok. Ve dönüşümüz de sadece Allah'adır. O yüzden hem sıkıntı zamanında hem nimet zamanında Allah'a yöneleceğiz. Biz şeytanı şu şekilde yeneceğiz. Ben her dakika saat Allah'a yalvarıyorum. Sıkıntıda da nimette de. Allah bizi kendisine her daim yalvaranlardan, her daim onun emrini yerine getirenlerden eylesin. Söylediklerini, emirlerini kulak arkası edenlerden eylemesin. Allah razı olsun.